Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi. Az önce Vodafone'da paket yükleme işlemi yaparken bir özelliği fark ettim. Videosunu çekmek istedim bunun. Öncelikle Vodafone yanımda uygulamasına giriyoruz. Şu bildirimleri kapatalım. Vodafone yanımda uygulamasına giriş yaptık. Buradan şuradan yapıyorum ben tam şey olsun diye. Hediye çarkına git. Çarkı çevir dediğimde paket yüklemem gerektiğini söylüyor. Kolay paket yükle. Şöyle odaklama yapsın. Buradan şunu yükleyeceğim. Süper kolay paket 12'yi. Şöyle bir daha bakalım da. Başka güzel bir paket yok. Bunu seçiyorum. Kendi numarama. Şuradan paket detaylarına bir daha bakıyorum. 12 GB 750 dakika 250 SMS yeterli. Temassız ödeme yapacağım. Buradan sözleşmeyi okudum. Şuradan güç tasarrufunu kapatıyorum. Temassız özelliğini açtım. İnternete bağlı olması gerekiyor zaten. Temassız yükle. Bakın kartınızı yaklaştırın yazıyor. Şöyle bir kartım temassız özelliği olan. SMS gelecek, onu şey yapacağım. 41 64 88 41 64 88 onayla. Paket satın alma işlemi onaylandı. Hani telefonla, kredi kartıyla temassız olarak ödeme yaptık. Evet, hemen mesaj da geldi. Hattımıza tanımlandı. Şuradan bir daha girelim. Ana sayfaya git. 9.
Evet. Teklife de bakalım. İlgilenmiyorum. Şimdi çarkı deneyelim bakalım. Yükleme yaptıktan 24 saat sonra diyor. Bu şekilde arkadaşlar bir kredi kartı, bir temassız özellikli telefon ile kolayca Vodafone'da TL yükleme yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.